Genleşmesi önemsiz kapta bulunan su, buz, sıvı ve gaz ısıl dengededir. yüz santimetre küp hacmindeki buzun doksan santimetre küpü su içinde, on santimetre küplük kısım sıvıdadır. Buzun tamamı erinceye kadar buza ısı enerjisi veriliyor. Buzun erimesi bittiği anda gaz basıncı P gaz, suyun yüksekliği H bir, sıvının yüksekliği H iki değerleri ilk duruma göre nasıl değişir? Bakın e, buzun yüz santimetre küplük buzun yüzde on yani on santimetre küpü havadır. Dolayısıyla buz tamamen eridiğinde suyun yüksekliği H bir değişmeyecektir. Ama bakın bu kısım eridiğinde e, hava olduğu için sıvı bir miktar aşağı düşecek. Bu kadarlık hacim kadar. Dolayısıyla H iki azalacaktır. E, gazın bakın basıncı hacimle ters orantılı olduğundan dolayı gazın hacmi arttığından basıncı azalacaktır. Bu durumda gaz basıncı azalır, H bir değişmez, H iki ise azalır olacak. Doğru cevap E seçeneği olur.